Zaten Rabbimiz şöyle diyor. Kur'an'ı düşünüp anlamaya çalışmıyorlar mı? Yani Kur'an üzerinde tedebbür etmiyorlar mı? Kur'an üzerinde derinlemesine satır aralarına girerek düşünme sonucunda ancak bu kitapta çelişki olmadığını anlayabiliriz. Ayetin başı da öyleydi. Kur'an üzerinde tedebbür etmiyorlar mı? Eğer o Allah'tan başkasından tarafından indirilmiş olsaydı mutlaka onda birçok çelişki bulurlardı. Şimdi iddialarımıza geçelim. İlk iddiamız Kehf suresi elli yedinci ayet ve İsra suresi kırk beş ve kırk altıncı ayet. Şimdi bu ayetleri okuyalım. Ben ilk önce o iddia sahiplerinin metinlerini aldım internetten, direkt buraya attım. Bunları okuyacağım size. Bir bakın haklılar mı değiller mi değerlendirelim burada. Sonra kendi izahımızı üretelim. Kendi izahımızda eğer siz mutmain değilseniz, ikna olmadıysanız kendi düşüncelerinizi gene bir şekilde aktarabilirsiniz. Yani iddia sekizde abi ben çok mutmain olmadım, onu bir daha ele alalım. Bu derslerin amacı o. Beraber istişare ediyoruz, şura yapıyoruz yani. Aynı şekilde bu videoyu izleyen arkadaşlar da altta yorumlarla kendi argümanlarını sunabilirler. Sonuçta bu dersler kitaplaşacağı için onların bir cümlesi bile önemli olabilir. Şimdi Kehf suresi elli yedi mealen şöyle. Tabi bu iddia sahibinin meali. Kim kendisine Rabbinin ayetleri hatırlatılıp da onlardan yüz çeviren ve elleriyle yaptıklarını unutandan daha zalimdir. Böyle çok garip mealler almışlar. Bakın okuyorum devrik cümleler. Yani nereden aldıklarını bilmiyorum. Yani o yüzden meallerin anlaşılması da zor. Yanlış anlaşılmaya da müsait mealler almışlar genelde. Şüphesiz biz onun anlamamaları için kalplerine perde vurduk. Perdeler çektik. Yani Kur'an'ı anlamamaları için Allah perde çekmiş. Perde gerdik. Kulaklarına da ağırlıklar koyduk. Sen onları hidayete çağırsan da artık ebediyen hidayete ulaşamazlar veya hidayet bulamazlar. Şimdi ayeti anladınız mı?
Diyanette böyle yazıyor abi.
Ha bak Diyanet mi? O zaman Diyanet'ten almışlardır. Doğru.
Diyanette öyle yazar.
Şimdi İsra suresi kırk beş ve kırk altıyı okuyorum. Sonra da bu arkadaşların iddialarına bakacağız. Kur'an okunduğu zaman seninle ahirete inanmayanların arasında gizleyici bir örtü çekeriz. Şimdi Allah Kur'an-ı Kerim'in anlaşılmasını ister değil mi? Fakat burada sanki anlaşılmasın diye bir çaba var. Kur'an okunduğu zaman seninle onlar arasında bir gizli perde çekeriz. Kim çekiyor? Fail kim? Allah. Şimdi ateistin sorusu şu. Neden? Allah kitapları ve peygamberleri kendisine inandırmak ve insanları doğru yola çağırmak için göndermiş ise bu ve benzeri ayetlerde ayetleri nasıl anlamalıyız? Şöyle bir izah getirmiş. Muhammed'in gururu ve bahanesidir bu ayetler. Şöyle açıklıyor. Kendisine inanmayanların inanmama sebebinin kendi inandırıcılığındaki eksiklik değil, onların inanmaması Onların inanmasını engelleyen Allah olduğunu öne sürerek topu Allah'a atmaktadır. Nasıl? Görüyor musunuz bakın iddiaya.
Alemcilik bir nevi aslında.
Yani Nebi başarısız oldu. İnsanları ikna edemedi. Ne diyor? Kendisinin yazdığını düşündükleri için. E Allah onların kalplerini mühürledi. Allah kulaklarına ağırlık koydu. Allah benimle onlar arasına perde çekti. Anlamıyorlar. Bakın iddiaya bakın. Evet. Örneğin bir örnek verelim. Müslüman olmayanlar arasında birçok değerli, saygın, iyi insanlar vardır. Yani bu deistler rivayetlerden de besleniyorlar yani. Öyle öyle değil. Çalışmışlar. Yani mesela bunlardan bir tanesine örnek vermiş. Yani saflar karışık. Bir tarafta iyiler, diğer tarafta kötüler şeklinde değil. Ebu Talip gibi tüm toplumdan hürmet gören bir insan karşı taraftadır. Bir peygamber nasıl olur da haklılığını kanıtlayamaz? En yakınındaki insanları ikna edemez. Bu nasıl izah edilebilir? Bunun izah edemeyen Muhammed Allah'ın kalpleri mühürlediğini, dilediğine hidayet verip dilediğine hidayet vermediğini, böyle ayetler de var biliyorsunuz. Men yeşâ diye geçiyor. İddia etmiştir. Halbuki gerçekten bir sınav olsaydı Tanrı hiç bu sınavda müdahale eder ve birilerinin aleyhine veya birilerinin lehine herhangi bir ayrımcılık yapar mıydı? İzahımız şu, zımmen diyelim, bulduğumuz izah. Rabbinin ayetlerini zikredildiğinde, ben ayetin ilk önce doğru mealini vereyim size. Kehf suresinin elli yedinci ayetinin doğru meali şu. Rabbinin ayetleri zikredildiğinde, yani onlara hatırlatıldığında zaman onlar yüz çeviren ve elleriyle takdim ettikleri günahlarını unutan kimseden daha zalim kim vardır? Bakın yüz çevirenlerin özelliği neymiş? Kendi elleriyle, amelleriyle bunlar günah işlemişler. Bu günahları ne yapmışlar? Unutmuşlar. Yani ne olmuş oluyor o zaman? Günahı normalleştirmiş insanlar. Bakın bunlar. Bakın ayetin girişi çok önemli. Ayetin girişi bize çok şey açıklayacak. Unutan kimseden daha zalim kimdir? Yani günahı normalleştirirsen zalim olursun, zulmedersin. Muhakkak ki biz onların kalplerinin üzerine perde gerdik. Neden ben değil biz? Neden perde? Niye kalplerini söktük çıkarttık demiyor? Bakın. Ve onların kulaklarına işitmeyi engelleyen ağırlıklar koyduk. Neden sağırdırlar demiyor? Ağırlık koyduk diyor. Biz. Sen onları hidayete davet etsen de bundan sonra onlar ebediyen asla hidayete eremezler. Şimdi ebediyen kelimesi Kur'an-ı Kerim'de her zaman bir şarta binaen söylenmiştir. Yani sonsuzluk ve sınırsızlık manasında değildir. Yani bir şart vardır mutlaka. Mesela cennet cehennem için ne diyor? Allah'ın dilemesi hariç. Ebediyen orada kalacaklardır. Ebediyette her zaman bir, yani yerler ve gök durdukça Allah'ın dilemesi hariç ebediyen, yani ebediyette mutlaka bir şart vardır.
Fakat Allah ahir olan değil mi? Evvel ve ahir olan. Ahir olmakta böyle bir şart yoktur. Yani Allah ben ebediyim demiyor, ahirim diyor. Sonrası sonum diyor. Neyse o işlere çok girmeyelim, kafamız karışmasın. Neden? Zira hidayet Resul'ün elinde olan bir şey değil. Resul sadece davet eder. Kişiler kendi istekleri ile, arzularıyla ancak doğru yolu bulabilir. O yüzden Resul'e ne diyor? Sen sevdiğini hidayete erdiremezsin. Çünkü muhatabın mutlaka bir iki adım atması lazım. Muhatap atmazsa ona hidayet yok. Çünkü hak etmiyor. Ayete dikkat edilirse kalplerin üzerine gerilen perde. Yorgan değil, demir kapılar değil, perde bak. Perde ince bir örtü ha. Harika bir mecaz var. Görüyor musunuz? Biz perde gerdik diyor. Bu kullanım Allah'ın en başta belirlediği kişilerin olaylar ve olgular karşısındaki psikolojik tepkilerine bir atıftır. Nasıl yani? Şöyle ki insanların çoğu kendi hür iradeleriyle yaptıkları suçlardan ötürü yargılandıklarında kendilerini ne yaparlar? Savunurlar. Biz buna ne diyoruz psikolojide? Savunma mekanizması. Hesabı verilemeyen bir hayat tarzını tercih edenlerin hakikate karşı kör ve sağır davranmalarından daha doğal ne olabilir? Yani Rabbimiz o psikolojiyi en başta koymuş. Eğer böyle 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 yaparsanız iki kere iki dört eder. Kurallar bu. Bu manada böyle bir e, psikolojik savunma ile hareket ettiklerinden dolayı biz diyor. Biz demesi işte bu işin ta evveline, insan psikolojisine, tabiatına, etki tepkiye kadar gider. Yani tabi adam şimdi günah işlemiş, günahı kendini çepeçevre kuşatmışsa artık bu adam hakikati anlasa da inkar eder. İşine gelmez çünkü. O yüzden sağırmış gibi yapar. Sanki demek lazım o meallerin başına. Sanki kördüler. Sanki sağırdılar. Aslında kör ve sağır değillerdi. Ama öyleymiş gibi davranıyorlar. Summun, bukmun, umyun değil mi? Hazreti Muhammed'in en yakınlarındaki bazı insanları ikna edememesi, kişilerin tercihlerine Resul'ün bile müdahale edemediğinin en önemli delilidir. Bu durum sadece son nebi Hazreti Muhammed'e has bir şey midir? Hayır. Hazreti İbrahim babasını ikna edememiştir. Hazreti Nuh oğlu Kenan'ı ve eşini ikna edememiştir. Hazreti Lut'un eşi helak olanlar içinde kalmıştır. Bunu İslam dışındaki başka kaynaklarda da okumaktayız. Sadece bu son Resul'a has bir şey değil. Bir kişinin tüm toplumdan hürmet görmesi. Bir de bu argümanı değerlendirelim. Her zaman onun hayrına değildir. Hayrına mıdır? Değildir. İnsanlar ne der endişesi hakikati itiraf etmenin önüne geçebilir. Bu ayetler Allah'ın özgür iradeye verdiği önemin birer delili iken, iddia sahibinin peygamberin başarısızlığı olarak konuyu değerlendirmesi yamuk bakanın doğru göremeyeceği hakikatini bizlere hatırlatıyor.